Merhaba arkadaşlar. Yine ben. Kötü bir hafta. Kötü şeyler söylemeyeceğim ama. İnsanlar sil baştan eskiye dönmek, sil baştan başlamak her insan ister. Mesela en basitinden 2 sene öncesine döndüğümüzü farz edin. Dünyada korona diye bir şey yok. Hayatımız devam ediyor. İstediğimiz yere gidiyoruz, istediğimiz bara gidiyoruz, istediğimiz diskoya gidiyoruz. Ne kadar güzel değil mi? Bununla da kalmıyor. Sil baştan önemli bir laf. Hepimizin belirli bir, mesela kime sorsan hayatına sil baştan hangi yılda başlamak istersin derler. Derlerse hepinizin bir yıla dönmek isteyeceğinize eminim. Mesela bana sorarsanız 28 yaşlarına dönmek isterim. Neden mi? Hayır. Onu söylemem. <laughs> Düşünün, çözün. 28 yaşlarına dönmek isterdim. Sil baştan hayatımız. Ne kadar güzel olurdu. Biraz kötüden bahsedeyim. Bildiğiniz gibi korona aldı başını gidiyor. Putin emretti. 1,5 ay charterları kapattı. Antalya'da bir sürü Rus turist vardı. Şimdi bundan sonra Rus turist 1,5 ay beklemiyoruz. Aslında otellerin yarısı açıldı. Sezon çok iyi olacak diye düşünüldü. Açıldılar. Şu anda otellerde %40, %30 müşteri var. Yine de devam ediyorlardı. Bizler de Antalyalı müzisyenler de çalışıyorduk. Bazıları haftada 2 gün, 3 gün, bazıları 5 gün, 6 gün çalışıyordu. Fena başlamamıştık. Ama hiç ummadığımız bir şey oldu. Bakanlıktan otellere yazı geldi. Canlı müzik kesinlikle yasak. Yok ya. <laughs> Hep olan bize mi olacak? Neyse. Dolayısıyla şimdi 17 Mayıs'a kadar ne otelde ne başka bir yerde canlı müzik yapılmayacak arkadaşlar. Kötü haber. Dolayısıyla bu müzisyen, çalışan müzisyen arkadaşlarım çalışmayacaklar. Hadi benim emekli maaşım var. O arkadaşlar kiralarını nasıl ödeyecek? Evlerini nasıl geçindirecek? Çok kötü haber. Bundan 4 ay önce biliyorsunuz müzik susmasın olayı Müzisyenler Federasyonu başkanlarıyla görüşmüştük. Onlar bakanlığa çıktılar. Müzik susmasın diye Mart'ta, Nisan'da, Ocak, Şubat ve Mart'ta biner lira müzisyenlere yardım alabildik. Hatta ve hatta o Nisan'da da ödenecek o 1000 lira.
diye duydum. Garanti değil ama ödenecek diye duydum. Ben şimdi yine o federasyon başkanı arkadaşlarımı aradım. Madem ki hükümet böyle bir karar verdi, bu Mayıs'ta da devam etsin diye bir müracaat yapalım dedim. Önümüzdeki pazartesi günü bunu yapacağız İnşallah. Becerebilirsek Mayıs ayında da 1000 lira da olsa hepimizin işini az da olsa görüyor arkadaşlar. Sonrasını bilemem. Çünkü vakalar hiçbir zaman inmiyor. İnmeye başlarsa ümitlenebiliriz ama çıktığı müddetçe bu seneyi 2021'i unutabiliriz. Ve her gün bakıyorum heyecanla artıyor arkadaşlar. Yapacak da bir şey yok. Ne yapacağımızı da bilemiyoruz. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bakalım. Mühim olan sağlık. Sağlıklı kalmak için elimizden geleni yapalım. Sağ olduğumuz müddetçe daha çok günler, aylar, yıllar göreceğiz. İnşallah iyi günler yaşayıp bu yaşadıklarımızda çocuklarımıza, torunlarımıza anlatırız. Yeter ki sağlıklı kalalım. Sözümün başında sil baştan demiştim. Ben de bugün tabii ki ne yapacağız? Sil baştan şarkısını söylemeye çalışacağız. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Gücün var mı sevgilim? Derin sularda inci tanesi aramaya cesaretin kaldıysa hala bende aşktan konuşmaya. Söyle canım sevgilim, hayat bize oyun oynuyor olabilir mi? Olur. Yorgun gibi bir halin var. Duyguların karışık olabilir mi? Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen.
Her şeyi unutmak. Sanki bugün son günmüş gibi dolu dolu yaşamak istiyorum ben. Her ne çıkarsa yoluma selam verip yürümek istiyorum ben. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak, unutmak, unutmak. Sil baştan. Haftaya görüşürüz arkadaşlar. Çav çav, bay bay.